Keçi berber görmüş müydünüz? İşte bugün şanslı gününüz. Keçi Gary ve onun en iyi arkadaşı kuş Bella ile tanışın. Gary otları yemeyi çok sever ama bugün aklında çok daha süslü bir şey var. Tüyleri e, biraz dağınık olan Bella'yı görüyor. Sabah kalkmış da saçları karışmış gibi düşünün ama kanatlı. Gary güvenilir saç fırçasını kapıyor. Durun bir dakika, keçilerin saç fırçası olur mu? Duraklama, komik ses efekti. E, Gary'nin var. Koşturarak yanına gidiyor ve diyor ki, Bella, tüylerine biraz keçi sihri lazım. Bella göğsünü kabartıyor. Affedersin Gary ama kuşların biraz dağınık olması gerekir. Gary sadece sırıtıyor. Benim nöbetim de değil. Fırçalama ses efekti. Bella'nın tüylerini nazikçe fırçalıyor, bu sırada sürekli komik suratlar yapıyor. Bella kıkırdıyor, kanatlarını çırpıyor ve düşmemeye çalışıyor. Dikkat et Gary! Gıdıklıyor diye cıvıldıyor. Kısa süre sonra Bella'nın tüyleri parlak ve pürüzsüz oluyor. Sanki bir kuş moda şovuna hazır gibi görünüyor. Gary eğiliyor. Tanıdığım en muhteşem kuş sensin. Bella dönüyor ve gülüyor. Sen de tanıdığım en tuhaf keçisin. Beşlik çakıyorlar. Yani toynak çakıyorlar ve kanat çakıyorlar. Ve işte böylece dünyanın en harika keçi kuş kuaförü doğuyor. O yüzden bir dahaki sefere saçlarınız dağınık olduğunda belki bir keçiden yardım isteyin. Duraklama, kıkırdamaz, ne olacağını asla bilemezsiniz.